Şekildeki köprülü T zayıflatıcı devresinin tasarım denklemleri şunlardır. R iki eşittir iki çarpı R çarpı R L'nin karesi bölü üç R kare eksi R L'nin karesi. Aynı zamanda V sıfır bölü V I de neye eşit olacakmış? üç çarpı R eksi R L bölü üç çarpı R artı R L. R iki buradaki direnç, şuradaki üç direnç de birbirine eşit ve değerleri R. Şuradaki yük direncimiz R L, şuradaki C ve D uçları arasındaki çıkış gerilimi V sıfır, A ve B uçları arasındaki giriş gerilimimiz de V E. Diyor ki A şıkkında şuradaki R L'nin altı yüz ohm olması durumunda ve V iki eşittir üç V sıfır olacak şekilde bir sabit zayıflatıcı tasarla. Yani şuradaki R iki ve R dirençlerini bul denmiş. Şimdi V sıfır bölü V I bize burada bunun denklemi verilmişti. V sıfır olduğu gibi yazdık. Bize burada zaten V i'nin üç V sıfır olarak verildiğine göre V I yerine bunu yazdık. Buradan V sıfırlar sadeleşince bir bölü üç kaldı. V sıfır bölü V i'nin denklemi de bize şu şekilde verildiği için onu da geldik burada yerine yazdık. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapacağız. bir ile üç R'yi çarptık üç R, bir ile de R L'yi çarptık R L olmuş oldu. üç ile de buradaki ifadeyi parantez içinde yazıp çarpmış olduk. Şimdi buradaki R L bize altı yüz ohm olarak verildiğine göre onları yerine yazdık. üç R artı altı yüz eşittir üç çarpı üç R eksi altı yüz olmuş oldu. Şuradaki ifade aynen kaldı. Bunu çarpalım. üç kere üç R dokuz R, üç ile de eksi altı yüzü çarpınca eksi bin sekiz yüz olmuş oldu. Şuradaki eksi bin sekiz yüzü artı olarak bu tarafa, şuradaki üç R'yi de eksi olarak bu tarafa geçirdiğimiz zaman şu hali almış oldu. dokuz R'den üç R çıkınca altı R, altı yüz ile de bin sekiz yüzü toplayınca iki bin dört yüz olmuş oldu. R'yi bulabilmek için eşitliğin her iki tarafını altıya böldük. Böylelikle R'yi dört yüz ohm olarak bulmuş olduk Allah'a şükür. Devam edelim. Şurada da R ikinin denklemi bize şu şekilde verilmişti. E biz de burada iki çarpı R dedik. E zaten biz R'yi dört yüz olarak bulmuştuk. Yerine yazdık. R L de altı yüz olarak verilmişti. O halde altı yüzün karesi bölü üç çarpı dört yüzün karesi eksi altı yüzün karesi dedik. Buradaki altı yüzün karesini altı yüz çarpı altı yüz olarak açtık. Buradaki kareleri de dört yüz çarpı dört yüz, altı yüz çarpı altı yüz şeklinde yazdık. Şuradaki çarpım durumunda olan dört tane sıfır şu ifadede de var, bu ifadede de var. O halde bunları sadeleştirdik. Geriye bunlar kalmış oldu. İşlemlerimizi yaptıktan sonra R ikiyi de iki bin dört yüz ohm olarak bulmuş olduk. Şimdi bunları yerine koyduğumuz zaman şurası R L'miz altı yüz ohm'du. R'leri dört yüz ohm olarak bulmuştuk. Şuradaki R ikiyi de iki bin dört yüz ohm olarak bulmuştuk. Gelelim B şıkkımıza. Zayıflatıcının girişine, yani şuraya yüz seksen volt uygulanırsa Buradaki akımları, gerilimleri ve güçleri hesaplamamız istenmiş. Şimdi V I eşittir üç V sıfır bize verilmişti. Buradan V sıfırı çekersek V I bölü üç olmuş olur. V sıfır şunun üzerinde düşen gerilimdi. Yani V sıfır aynı zamanda niye eşit? V R L'ye eşit. R L de bize altı yüz ohm olarak verildiğine göre V altı yüz ohm da eşittir V I bölü üç olması gerekiyor. E, V I de yüz seksen olarak verildiğine göre yüz sekseni üçe böldük ve şuradaki altı yüz ohm'un üzerinde düşen gerilim altmış volt olarak bulmuş olduk. E şimdi bu altı yüz ohm'un üzerinde düşen akımı nasıl bulacağız? Üzerinde düşen gerilim altmış volt. Direncimiz de altı yüz ohm olduğuna göre böldük bunları ve sıfır nokta bir amper olarak bunun akımını bulmuş olduk. E, üzerinde düşen gücü de bulmamız mümkün. Nasıl buluyorduk? Gerilimle akımı çarpıyorduk. altmış ile sıfır nokta biri çarptık ve şunun üzerinde altı wattlık bir güç harcandığını bulmuş olduk. Devam edelim. Şuradaki iki bin dört yüz ohm'un üzerindeki akımı bulalım. Nasıl bulacağız? Şurasında yüz seksen volt var. E şunun üzerinde de altmış volt düştüğünü bulmuştuk. O halde şu ucunda yüz seksen, bu ucunda da altmış olduğuna göre iki bin dört yüzün üzerinde düşen gerilim yüz seksen eksi altmıştır. Bölü dedik. E, direncimiz de iki bin dört yüz olduğuna göre bunu böldüğümüzde akımı bulu-, bulabiliriz. yüz seksenden altmış çıktı yüz yirmi. iki bin dört yüze böldük ve akımını sıfır virgül sıfır beş amper olarak bulmuş olduk. E peki bunun üzerinde düşen gerilimi nasıl bulacağız? E, direncimiz iki bin dört yüz ohm'du. sıfır virgül sıfır beş amperde akımımızda ikisini çarptığımız zaman yüz yirmi voltu bulmuş olduk. Zaten daha önceden biz burada da bunu bulmuştuk. Çünkü şu uçta yüz seksen volt, bu uçta da altmış volt varsa şunun üzerinde düşen neydi? yüz seksenden altmışı çıkarmak suretiyle yüz yirmi idi. Zaten onu daha önceden bu şekilde de bulmuştuk. Şimdi gelelim bunun iki bin dört yüz ohm'un üzerinde harcanan güce. Üzerinde düşen gerilim yüz yirmi volt çarpı üzerinden geçen akım da sıfır virgül sıfır beş amper olduğuna göre çarptık. Bunun da üzerinde altı wattlık bir güç düşümü oluyormuş. Devam edelim. Şimdi burada dört yüz ohm'dan üç tane olduğu için şunu dört yüz ohm sağ taraf, bunu dört yüz ohm sol taraf, şunu da dört yüz ohm alt taraf olarak işaretleyeceğiz. Şu anda şuradaki sağ taraftakine bakalım. Bunun üzerinden geçen akımı biz nasıl bulacağız? Şimdi akım buradan geldi. Bir tanesi de buradan geldi ve bunların ikisini toplanıp şuradaki altı yüzün üzerinden geçtiğine göre o halde biz bunun üzerinden geçen akımı nasıl bulacağız? Şunun üzerinden geçen akım eksi iki bin dört yüz ohm'un üzerinden geçen akım. Bir tanesi sıfır nokta bir amperdi, ötekisi de sıfır virgül sıfır beş amperdi. Çıkardığımız zaman şunun üzerinden geçen akımı sıfır virgül sıfır beş amper olarak bulmuş olduk. Peki bunun üzerinde düşen gerilim nedir? E bunun direnci dört yüz ohmsa, üzerinden de şu kadar akım geçiyorsa bunun ikisini çarptığımız zaman şunun üzerinde yirmi voltluk bir gerilim düşümü olduğunu bulmuş olduk. Peki bunun üzerinde harcanan güç nedir? E gerilimimiz yirmi volt, akımımız da sıfır virgül sıfır beş amper olduğuna göre çarptık.
bir wattlık bir güç harcaması oluyormuş şunun üzerinde. Devam edelim. Şimdi şunun alt tarafına gelelim. Bunun üzerinde düşen gerilim nedir? Şu noktayla şu nokta arasındaki gerilim şu kol üzerindeki gerilime de eşittir. Yani demek ki şunun üzerinde düşen gerilimle bunun üzerinde düşen gerilimi topladığımızda şunun üzerinde düşen gerilimi bulmuş oluruz. Şu dört yüz ohmun üzerinde düşen gerilimi yirmi volt, altı yüz ohmun üzerinde düşen gerilimi de altmış volt olarak bulmuştuk. O halde ikisini topladık. seksen voltluk bir gerilim düşümü varmış bunun üzerinde. O halde bunun üzerindeki akımı nasıl bulacağız? E, gerilimimiz seksen volt, direncimiz de dört ohm olduğuna göre işlemimizi yapınca sıfır nokta iki amperlik bir akım geçiyormuş şuradaki dört yüz ohmun üzerinden. E peki bunun gücünü nasıl hesaplayacağız? E, üzerinde düşen gerilimimiz seksen volt, akımımız da sıfır nokta iki amper olduğuna göre çarptık. on altı wattlık bir güç harcanması oluyormuş şuradaki dört yüz ohmun üzerinde. Devam edelim. Şimdi şuradakine geldik. Buradakinin üzerinde düşen gerilim nedir? Şu noktadaki gerilim yüz seksen volt. E şunun üzerinde düşen gerilim de zaten şu yüz seksen volttu. E şu da yüz seksen volt. O halde ne yaptık? yüz seksenden sekseni çıkarınca yüz voltluk bir gerilim düşümü varmış bunun üzerinde. O halde akımı da bulmamız mümkün. Üzerinde düşen gerilim yüz volt. Direncimiz de dört yüz ohm olduğuna göre böldük. sıfır virgül yirmi beş amperlik bir akım geçiyormuş bunun üzerinde. Peki harcanan güç nasıl oldu bu sefer? Üzerinde düşen gerilim yüz volt çarpı akımıyla çarptığımız zaman yirmi beş wattlık bir, bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Peki şuradaki yüz seksen voltun üzerinden geçen akım nedir? Buradan geçen akım bir şu kola bir de bu kola ayrıldığına göre demek ki iki bin dört yüz ohmun üzerindeki akım ile şu sol taraftaki dört yüz ohmun üzerindeki akım toplandığı zaman yüz seksen voltun üzerindeki ana kol akımını vermiş olacak demektir. Şu neydi? sıfır virgül sıfır beş. Bu da sıfır virgül yirmi beşte onları burada bulmuş olduk. Topladığımız zaman sıfır nokta üç amperlik bir akım geçiyormuş bunun üzerinden. Peki o zaman bizim gücü de bulmamız mümkün. E, gerilimimiz yüz seksen volt üzerinde verilmiş zaten. Akımımız da sıfır nokta üç olduğuna göre çarptık ve elli dört wattmış bunun ürettiği güç. Çünkü buradaki dirençler güç harcadığına göre buradaki üretme işini bu yapacak demektir. E peki şimdi biz daha önceki işlemlerimizde bunların başına eksi koyuyorduk. Şimdi neden eksi koymadık? Şimdi buradaki amacımıza göre bu değişebilir. Nasıl değişebilir? Şimdi biz burada zaten tek bir kaynak olduğuna göre bunların harcayacağı güçleri bu kaynak üretiyor demektir. O halde bunun ürettiği güç elli dört watt'tır. Biz de bunu bulmuş olduk. Peki bu eksilikleri artılıkları biz ne zaman kullanıyoruz? Bunun başında normalde eksi olması gerekirdi. Çünkü güç ürettiği için sonucun eksi çıkması gerekir. Çünkü burası artı burası eksi, akımın yönü de artı eksiye ters olduğu için bunun sonucunun eksi elli dört olması gerekir. Peki biz bu eksileri artıları ne zaman kullanıyoruz? Birden fazla akım kaynağı ya da gerilim kaynağı olduğu zaman bunların hepsi güç üretmiyor, kimisi de güç harcama durumunda oluyor. Hangisi güç harcıyor, hangisi güç üretiyor bunu anlayabilmek için o zaman bu eksililere dikkat ediyoruz. Ama burada tek bir kaynak olduğu için dikkat etmedik.
Eksi yazmadık, artı yazmış olduk. Şimdi bir de kontrol edelim. Şimdi şurada bir tanesi, yani şu altı wattlık bir güç harcadı. Topladık. Şu da altı watt, bir watt, on altı watt ve yirmi beş watt. Harcanan güçleri topladığımız zaman elli dört wattlık bir güç harcanıyormuş. Şuradaki beş tane direncin üzerinde. E, gerilim kaynağımızda elli dört wattlık bir güç ürettiğine göre demek ki sistemimiz dengedeymiş. Yaptığımız işlemler de doğruymuş. Allah'a şükür.